Uy. Abo, abo, hayır hayır hayır. Oha, oha ya. Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve Takipçi vs serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yanımda yeni bir takipçimi aldım. İsmi Baran, 24.000 kupa olması lazım, evet.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Şimdi arkadaşlar hiç lafı uzatmak istemiyorum. İlk önce hangi karakter dedim? Piper dedi bu arada. Herkes Piper seçiyor yani, alıştım. O yüzden Piper'ımı seçiyorum şuradan. Şunlar kalsın. Dur. Bu sefer şöyle olsun. Şimdi hazır vererek başlayalım. Bakalım Baran'la nasıl bir aksiyon yaşayacağız? Merak ediyorum yani. Of, Baran hızlı lan. <laughs>
Yok amına.
Tamam, güzel. Uy tamam. Azıcık el mi versem ya? Oğlum olmaz. Oğlum adam üzüldü lan. Yok, ayıp olur. Bir kerecik yenilelim bari, bekle. Şöyle isabetleyemeyelim azıcık. Tamam. Zaten onu video izleyince anlar. Bu arada Baran, seviyorum seni. Bak senin için öldüm, bak gerçek söylüyorum. Salladım yani, öyle salladım. Senin için öldüm. Yani kıymetimi bil. Eğer kazanırsan da canın sağ olsun yani diyelim. Ama <laughs> tekrar öldürdüm. Sıkıntı. Hadi be. Tamam, öldü mü? Evet, öldü. Güzel. Oğlum kolsuzluk bekle bir saniye. Kolsuzluk tuttu. Tamam, güzel. Uy! Hiç beklemiyordum var ya, onu ben rastgele atmıştım bu arada.
Ve arkadaşlar Piper'da gene ben yendim. Piper'ı seviyorum çünkü. İkinci karakter Stu dedi. Oğlum siz Stu'dan ne istiyorsunuz ya? Yani ilk videoda ISO da aynısını söylemişti. ISO da Stu seçmişti. Yani ne var bu Stu'da? Ne istiyorsunuz Stu'da? Anlamıyorum ya.
Oğlum sakin ol lan.
Bu arada bu vs attığım arkadaş da inşallah 3. turda Mortis seçmez. Yani gerçekten bu sefer azıcık yani mırın kırın edebilirim. <laughs> Çünkü gerçekten Mortis'i hiç sevmiyorum yani, inanılmaz gerçekten. Şunun taretini kırmam lazım ya. Taretini kırmam lazım. Tamam güzel. Lan öleceğim. Hadi be. Hadi oy çok iyiydi. Atlama Baran, atlama oğlum. Sen ne yapıyorsun ya? Bu arada son anda kurtuldum. Şu an her an ölebilirim yani. İkimizin de bir mermilik canı var. Tamam güzel. Aga ben suda oynuyormuşum bu arada. <laughs> Huy. Tamam çok güzel. Hayır. Oy. Yani Baran kusura bakma ama. <laughs> O çocuğu sinirlendik galiba. Bekle, çok sinirlendi şu an. Hayır lan. Dur bekle. Evet, stüdyoda maçımız bitti. Şimdi 3. karakterle de devam edelim. Arkadaşlar 3. karakteri bu arada Baran söyleyemedi. 3. karakteri de sen seç dedi. O zaman ben de diyorum Colt olsun diyorum. Tamam ben de Colt yazayım hemen şöyle. Yani genelde ben Colt oynamam. Yani Colt'ta bayağı kötüyüm yani. Kötüyümdür yani kısacası. Fazla öyle abartı söylemeyeyim. Colt'ta kendimi geliştirmek amaçlı şu an vs atıyorum. Yani benim de işime gelmiş oldu.
Tabii efendim.
Mermi ne ara bitti lan? Tamam çok güzel. Şu an bu aldıklarım yemin ederim şansa yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Al işte. Oynayamıyorum ya, oynayamıyorum. Ultiyi bile tutturamıyorum. Yok böyle bir şey ya. Tamam Baran da tutturamadı.
Ya. Yemin ederim Colt'ta çok kötüyüm ya. Uy tamam. Ulti bir tık boşa gitti sanki ama neyse ya, çok da önemli değil. Uy, son anda var ya ölüyordum. Neyse kaçmayalım şimdi, kaçtı olur adımız. Abo, abo, hayır hayır hayır. Oha, oha ya.
Adam öldü amına.
Acaba atlasam ölür müyüm? <laughs> Neyse zıplamayayım. Bak bekliyormuş orada. Yani oraya atlasaydım kesin cesedim çıkardı. Hayır. Boşa gitti. Ulti boşa gitti. Arkadaşlar bu arada Colt'un likelamasını görünce aklıma geldi. Videoya like atmayı lütfen unutmayın. Siz de takipçi VS'sine katılmak istiyorsanız yorumlara da yazın. Yani sizle de oynarım aynı bu şekilde. De tutturamadım ama. <laughs> Lan ha, çok güzel, son saniyede güzeldi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Baran'a da bu video geldiği için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.